Yürürken çarşıya uzaklaşırsın yaşamdan. Pazar çünkü hileyle kurulmuştur. Hileyle kurulan bu pazarda tartı da bozuk. Kendini tartmak da o yüzden hiçbir zaman makbul değil. Makbul olmadı bakışlarda samimiyet. Sadıklar bu yüzden asıldı. Hep yaşasalar da, körlerin gözünde birer buhur olsalar da, sadıklar gök maviye boyandı. Kırmızı kanım diyenler, ben hiç ölmem diyenler, her şey benim diyenler, yüreğine bir kez ellemeyenler, sıcaklık nedir bilmedi. Bu yüzden soğuk ayaz, ayazlara bulandı. Bilinmez, bilinmez bu diyar, bildiğini zannettikçe, kundaklara bölendin, geldiğini zannettikçe. Gittiğinde de bilmeyeceksin, bildiğinden başka. Sonra geldiğinde hatırlamayacaksın bile.